Geçen Ramazan ayında hep aşktan öteye yol yok demiştiniz. Efendim bu olayları aşk bağlamında nasıl yorumlarsınız?
Evet. Aşktan öteye yol yok. Aşktan başka yol yok. Çünkü aşktan başka, aşk yolundan başka bütün yollar uçurum. Bununla beraber bu uçurumlar cehennemin uçurumları. Allah'ın gazap ettiği yerin uçurumları. Aşktan öteye yol yok. Aşktan başka yol yok. Çünkü aşk imandır. Aşk Allah'a abdiyettir. Aşk birlik demektir, beraberlik demektir, kardeşlik demektir. Bizi bir ve beraber edecek olan aşktır, muhabbettir, imanımızdır. Allah'a yakınlığımızdır. Ne kadar Allah'ı seviyor, Allah'a aşıksan, o kadar diğer insanları kardeş bilip onları sevebilirsin. Onlara yardım edebilirsin. Onlara aşkı tattırabilir, yaşatabilir, aşkın yolunu gösterebilirsin. Evet, aşktan başka yol yok, aşktan öteye de yol yok. İnsan yolu yürürken aşkla başlar, iman etmekle başlar, aşkı kazanmaya devam eder, o aşkı kazanır. Yaptığı her güzellik, her iyilik, her kardeşlik, her ikram ona o Allah'ın sevgisini, aşkını, muhabbetini kazandırır ve ona hızla yol aldırıp onu büyütür. Manevi olarak onu büyütür. O büyüdükçe, o aşkla, muhabbetle seyri, yolculuğu hızlanır. Büyümesi hızlanır. Yani kemalata doğru, kamil insan, Hazreti insan olmaya doğru yol alır. Varacağı en son nokta nedir? Evet. Kalbinin aşkla dolması, o aşkın kalbinden her zerresine tecelli etmesidir, onun aşk olmasıdır. Yolun sonuna vardığında aşk olmuştur. Aşkla yola başlamış, adım adım yürümüş, yolun sonunda aşk olmuş. Aşk Allah'ın zatı tecellisidir. Bütün isimleri zatı isminden tecelli ediyor. Onun için kul Allah'ın hangi ismine muhatap olursa olsun aşka muhataptır. Allah'ın ilah ismine, Allah ismine muhataptır. Allah ilahlığıyla, Allah'lığıyla, o ismiyle ona muamelede bulunmuştur. Ona düşen nedir? Allah'ın kendisine yaptığı muameleyi görüp, anlayıp gereğini yapmaktır. O ismi almak için gereğini yapmaktır. Yapınca kazanıyor. Neyi kazanıyor? Aşkı. Bu dünya pazarında Aşkın ticaretini yapmaya gelmişiz. Dünya bir pazar. Müminin pazarıdır. Mümin aşk alır, aşkı satar. Ticareti aşktır. Bununla beraber onun bir ölçüsü vardır, terazisi vardır. Bu terazi aşktan olmalıdır. Aşka göre ölçüp biçip tartmalıdır. Aşka göre, imanına göre yani. Evet, ticaretini Allah ile yapıyor. Aşkın sahibiyle yapıyor. Aşkın sahibiyle ticaretini yaparken Allah'ın kullarıyla, mahlukatla muhataptır. O bilir ki, mümin bilir ki, aşk ehli bilir ki bir gönülden evet, aşkın ticaretini yapar, kazanır. Aynı şekilde o gönülden eğer azabın, gazabın ticaretini yaparsa oradan da onu kazanır. İnsana, insanı sevindirince, ona ikram edince, ona yardım edince, onun gönlünü alınca, onu sevindirince bilir ki bunun karşılığında Allah'ın sevgisini, aşkını kazanır. Onu kırınca, onu üzünce, ona zulmedince, ona sıkıntı verince, o gene bilir ki oradan da evet Allah'ın gazabını alır. Çünkü insanın kalbi Rahman'ın arşidir. Allah oraya tecelli etmiştir. Bununla beraber o gönülden muamele eder, ticareti insanın gönlüyle yapıyoruz. Evet. Aşktan başka yol yok, aşktan öteye de yol yok. Yolun başı da aşk, sonu da aşktır. Onun için söylüyoruz, aşksız insan ölüdür, aşık Allah ile diridir. Gönül, evet, Rahman'ın arşidir. Gönüllerden o aşkı kazanmaya çalışmamız gerekir. Ticaretimizi evet, insanın gönlüyle yapıyoruz. Dolayısıyla onun sahibiyle, Allah ile yapıyoruz. Öyle buyurdu ayet-i kerimede, Allah ölümü ve hayatı yarattı ki hanginiz daha güzel yaparsınız diye. Güzel yapan aşkı kazanır. Allah'ın sevgisini kazanır. İnsanların da sevgisini kazanır. Ama güzel yapmayanlar, yapamayanlar aşktan mahrum kalır. Maşuktan mahrum kalır. Allah'tan mahrum kalır. Kendisinden, Hazreti insan olmaktan mahrum kalır. Allah'ın kendisine nefettiği o kendi hakikatinden, ruhundan, Allah'ın nurundan, güzelliğinden mahrum kalır. Allah bizi aşksız olanlardan eylemesin.
Amin.
Allah bizi o aşkın ticaretini yapanlardan eylesin.
Amin.
Ticaretini Allah ile yaptığını bilenlerden eylesin.
Amin.
Evet. Allah ile aşkın ticaretini yapıp aşk olanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Allah bizi bir eylesin inşallah. Beraber eylesin, kardeş eylesin. Birbirini gerçek manada Allah için sevenlerden eylesin.
Amin.
Bununla beraber Allah'ı sevenlerden, Allah için sevenlerden eylesin.
Amin.
Allah bizi zalimlerden eylemesin.
Amin.
Kendine zulmedenlerden eylemesin.
Amin.
Başkalarına zulmedenlerden, zalimlerden eylemesin.
Amin.
Zalimleri destekleyenlerden eylemesin.
Amin.
Zalimleri destekleyen ahmak insanlardan eylemesin.
Amin.
Zalimlere haktaymış gibi muamele edip öyle savunan insanlardan eylemesin.
Amin.
İblisin tuzağına düşenlerden eylemesin.
Amin.
Allah inşallah bu memleketimizi de selamete çıkarır.
Amin.
Mümince tavrımızdan dolayı, tevbemizden dolayı, duamızdan dolayı inşallah Allah'ın rahmetini, sevgisini, Allah'ın yardımını hak eder, buna layık olur. Evet, Rabbimiz bize yardım eder. Bununla beraber şeytana tabi olmuş düşmanlarımızı da kör eder, sağır eder. Onların müminler için, insanlar için kurduğu bu tuzağı onların başına geçirir, onları kazdıkları kuyuya düşürür inşallah.
Amin.
Allah, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hayri, muhabbeti, güzelliği, tecellisi bütün kardeşlerimizin üzerine olsun.
Amin.
Mümin kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun.
Amin.
Allah bize rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Amin.
Selametini indirsin. Aynı zamanda selameti bizim elimizle indirsin inşallah.
Amin.
Allah bizi birbirine selam eden, selamet isteyen, selamette kılmaya çalışan, selamette olan kullarından eylesin inşallah.
Amin.
Bütün kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.